Merhaba kampçı dostlar. Bir yemek serisinde daha beraberiz. Bugün ne var menümüzde? Tabii ki ciğer. Ciğerden size iki çeşit yemek yapacağım. Yaprak ciğer, Edirne usulü ve Arnavut ciğeri. Arnavut ciğerim biraz farklı olacak. Gerçi Edirne ciğerim de biraz farklı olacak. Malzemelerime gelince çok basit. Tabii ki ciğerim var, maydanozum var, kapya biberim var, domateslerim var, soğanım var, zeytinyağım var, ayçiçek yağım var, yoğurt ve süt. Bunlar ne işe yarayacak? İzleyin görün. Yoğurdum için çok güzel, tam mevsimi olan semizotu salatası yapacağım. Ciğerin yanına da çok güzel yakışıyor. Fresh, çok güzel bir harika bir tat veriyor. Onun için yanına semizotu salatası yapacağım. Semizotunun tam mevsimi arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Nisan ayındayız. Bahar aylarının ilk günlerindeyiz. Harmanlayacağız. Yavaş yavaş menümüzü hazırlayacağız. İlk baştan semizotuyla başlayacağım. Onu hazırlayayım. Ondan sonrası zaten kolay. Evet, semizotunu hazırlarken, salatayı hazırlarken ilk baştan yoğurdumla başlayacağım. Yoğurduma baştan sarımsakla başlayacağım. Sarımsaklarımızı bir diş sarımsak yeterli. Şöyle, evet. Hemen yoğurdumu da ekliyorum. Ben alabilirsem. Kişi sayısına göre siz değiştirebilirsiniz. Ben çünkü tek başıma olduğum için biraz az hazırlayacağım. 4 kaşık yoğurt koydum. Biraz tuz. Evet, yoğurdum hazır. Şimdi semizotunu hafif temizleyip ayıklaması kaldı. Hafif de böyle küçük küçük dilip tabağa yerleştireceğim. Şöyle tabağımı alayım. Yoğurdumu kaldırdım şuradan. Üstü pislenmesin. Evet, semizotunu hemen böyle saplarından küçük ayırıp, ben özellikle saplarını da seviyorum. Çünkü saplar da güzel oluyor. Çok kalın saplarını ayırıyorum tabii ki de. Şöyle biraz demetli yapayım. Özellikle bıçak kullanmıyorum arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Çünkü semizotunda bıçak pek iyi değil. Hoş, normal salatada da ben bıçak kullanmam. Tek başıma olduğum için bana artık bu kadarı yeterli. Şimdi ne yapıyorum? Yoğurdumu veriyorum. Yoğurdum hazır. Şimdi ne? Zeytinyağı. Hakiki zeytinyağı. Öyle böyle değil.
Ve işin en güzel tarafı sumak üstüne çok az. Salatam hazır. İşte burada. Evet, salatamızı hazırladık. Şimdi semizotlarımızı kaldıralım ve diğer yemeğimizi hazırlamak için faaliyete geçerim. İlk baştan yemeğimi daha hazırlamadan önce soğanlı, sumaklı, kapya biberli harika bir karışım yapacağım. İçine maydanoz koyacağım. Ciğerin yanında çok güzel gidiyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi kapya biberlerimi yapacağım. Ortadan ikiye böldükten sonra ince ince. Tabii ben tek olduğum için bana iki tane yeterli. Fazla bile gelecek. İçine koydum. Soğanımız. Soğanım piyazlık doğrayacağım. Soğanlarımı da şöyle tabağa alayım. Ve maydanoz. İnce ince kıyılmış. Soğanlarım da hazır. Çok az zeytinyağı. Tuz. Sumak. 1,5 çorba kaşığı kadar. Ve harman. Ciğerin olmazsa olmazı. Soğan, sumak, kapya biber, maydanoz. Hadi bakalım. Devam edeceğiz. Şimdi ciğerimizde sıra. Bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi çoğunuz büyük bir ihtimalle diyorsunuz ki dana ciğerden Arnavut ciğeri olur mu? Bakın nasıl oluyor. Bunu size göstereceğim. Ciğerimin şöyle yarısını alacağım, ayırayım. Biliyorsunuz ciğerde en büyük olay zarıdır. Bu zarı almazsanız ciğeriniz güzel pişmez. Evet. Ciğerimin zarını aldıktan sonra sert yerleri de var. Onları da ayıracağım sonra. Şunları ayırayım ki. Arkadaşlar, ciğerin en büyük özelliklerinden bir tanesi yıkanmaz. Sakın yıkamayın. Bütün tadını almış olursunuz. Bütün lezzetini almış olursunuz. Onun için ciğerinizi lütfen yıkamayın. Hemen kuşbaşılık doğruyorum ciğerlerimi. Sert taraflarını muhakkak alın. Onun ortasında belli bir yeri var çünkü. Sadece orasını alsanız yeterli. Evet, ilk planda ciğerlerim hazır. Şimdi ne yapacağız? İşin sürprizi. Süt. Sütümü ekledikten sonra ciğerlerimi içine atacağım. Arkadaşlar 15-20 dakika ciğerleriniz sütün içinde beklesin. Daha sonra görün bakın neler olacak. Hadi bakalım. Evet, Arnavut ciğerlerim sütte beklerken ben de yaprak ciğerimi hazırlayayım. Şöyle. Biliyorsunuz yaprak ciğerinin en ince ayrıntısı çok ince bir şekilde kesilmesi. Şöyle size göstereyim.
Şu şekilde kağıt gibi olacak. Yaprağın en büyük özelliği bu. Evet. Yapraklarım hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Tuzlayacağız. Sonra da ateşe vereceğiz. Hadi bakalım. Evet, sıra geldi yaprak ciğerimin tuzlanmasına. Şöyle tuzunu atayım. Gayet güzel. Bu arada tenceremizi de yağımızı ısıtalım tenceremizde. Yaprak ciğer kısık ateşte arkadaşlar. Şöyle kısık ateşte. Çünkü ince kestiğiniz için çabuk pişer. Onun için de kısık ateşte yapacağım. Saçta yapacağım. Eğer şunu da söyleyeyim dipnot olarak. Çok iyi bir tereyağı bulduysanız sadece ne tereyağı da pişirin. Yaprak ciğerin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Hakiki tereyağında pişmesi. Ama maalesef ben bayram izninden çıktığımız için, şu anda Ramazan bayramından çıktığımız için hakiki bir tereyağı bulamadım. Güvenemediğim için de almadım. Onun için çiçek yağında yapacağım. Evet, şöyle yağım ısınırken diğer malzememe geçeyim. Kimyon, yaprak ciğerde en büyük olay. Kimyon. Yağımız ısınsın. Sonra ateşe vereceğiz. Bu arada 15-20 dakikamız da doluyor. Yavaş yavaş Arnavut ciğerimize de başlayacağız. Hadi bakalım. Arnavut ciğerinde en büyük olay her yerine un gelmesi. Ne kadar un bulaşırsa lezzeti o kadar artar. Tuz. Arnavut ciğerlerim de pişsin. Sonra sunumdayız. Hadi bakalım. Harika olacak. Süper lezzet. Ben de o arada ellerimi yıkayayım. Tamam.